Arkadaşlar merhabalar. Bu eğitim videomuzda daha önce de birkaç aşamada gördüğümüz command line prompt dediğimiz, yani ben bir script'i çalıştırırken NS3'te promptlarla ben değişken ataması yaparak simülasyonu yenilemek istiyorsam bunda yine bir pekiştirme örneği yapacağım. Şimdi burada bir basit bir trafik simülasyonu örneğini göstereceğim. Yani birazcık anlamlı olsun diye. Burada promptlar nasıl verilir? Bunu beraber gözlemleyeceğiz. Şimdi burada varsayılan olarak, şimdi kodlara da bakacağız. Varsayılan olarak araç sayısı 3, işte simülasyon süresi de mesela burada varsayılan olarak 10 ve hız olarak da burada 10 metre bölü saniye yazıyor ama bunu kilometre bölü saate çevirdiğimizde 3.36 kilometre bölü saate eşlik eder bu. Yani metreyi kilometre çevirdiğimizde, saniyeyi de saate çevirdiğimizde 36 kilometre bölü saate eşit olacak şekilde varsayılan olarak bu oluyor. Şimdi şöyle bir bakalım. Bakın şimdi core modülde bizim temel işlemler yapmak için kullandığımız kütüphane. Mobility modülde de ben sabit hızlı araçlardan bahsedeceğim burada. O yüzden mobility kullanıyorum. Değişken hızlı araçlar da tabii kullanabiliriz. Şöyle bir komutta bir log olarak da Simple Traffic Simulation diye bir isimle ben bunu yazdım. Şimdi ben burada şuna geleceğiz. Şöyle gelelim. Şu değişkenleri ben burada oluşturuyorum main içerisinde. Number of vehicles, yani araç sayısını 3 olarak belirliyorum. Simulation süresini varsayılan olarak 10 diyorum. Bu arada bakın bu simulation time'ı T ile değiştireceğim. Yani ben bakın burada ismi şurada simulation time'a eşitleniyor ama ben prompt'ta T eşittir işte 15 yazarak falan ben bu değişkeni bu şekilde yapacağım. Ve hız bilgisini de burada speed, yine burada da speed yazılı, burada da speed yazılı. Bunu şu ikisi farkını çok iyi görmenizi istiyorum. Bakın number of vehicles'ı burada bu şekilde uzun yazma değil de n eşittir 3 veya 4 gibi yazarak sadeleştirebiliriz. Yani prompt'ta şu ifadeyle ben yararlanarak işleniyorum. Şimdi bakın burada araçları burada aldım ve create number of vehicles diye node container olarak bir node'lar oluşturdum. Tamam, şimdilik böyle. Burada IP falan yok. Ben burada promptlarla değişkenler nasıl atanır, nasıl update edilir onları anlatmak için gösteriyorum. Şimdi Mobility Helper'da Mobility'ye yine bir örnek oluşturdum. Set Mobility modunda Constant Velocity, yani sabit hızlı mobility modeli kullandık. Başka modellerde daha önceki videolarımızda bahsetmiştik. Ve burada install diyerek de vehicles'ı bu şekilde ben harekete tabi tutuyorum. Şimdi bakın ben burada araç sayısı ile irtibatlı olsun diye şöyle bir for döngüsü yapıyorum. Diyorum ki i eşittir sıfırdan araç sayısı kadar, yani her bir araca bunu uygula. Ve burada bakın constant velocity model modda, yani bu hızda mobility'de araçların ilgili i'sine mesela sıfırdan başlayacak. 3 ise sıfırda get object alıp constant velocity modelini sabit hızla buna hepsine tanımladım. Sonra bakın her birine I çarpı 5, yani ben şöyle söyleyeyim. 0 0 0 ise 0 çarpı 5 0 oluyor. İlk 0 modunda oluyor. Y ekseninde. İkincisi 1 olunca birinci araç 0 1 2 diye gidiyor ya. Yani her birinde 5 metre aralıklı olarak araçları mesafeli koydum. Ve burada hız bilgisini de sabit bir hızla yaptım. Bakın sadece bir eksende, x eksende hareket ediyor. X mesela şöyle yapalım. X eksende şöyle göstereyim. X eksende hareket böyle. Ama araçlar 0, 5, 10. Şimdilik böyle şey yaptık. Bu şekilde ayarladık. Bunu da yine konuşacağız. Ve burada her bir bu harekette bakın saniye olarak, tamam mı? Birer saniye schedule yöntemiyle bunda böyle report position ve vektörün fonksiyonu çağır, o yukarıda birazdan bakacağımız. Ve burada da değişken olarak da vehicles'ın get i, yani sıfırda sıfırıncı araç, bir de birinci araç diye bunu al. Bu demek ki bir parametre alıyormuş. Onu hemen gidelim. Report position'a gelelim. Bakın şurada. Bakın bu bir ne node bilgisi alıyormuş. 0, 1, 2 diye gidiyor. Ve burada ilgili node'un mobility model olarak aldık. Pozisyon bilgisinden bakın pozisyonunu 0, 1, 2 kısmı var ya. Bakın burada bu pozisyonun X ve Y bilgisini buradan alıyorum. Hangi araç olduğunu get ID diyerek 0, 1 bilgisini alıyorum ve zamanda da hangi zamana ait bilgiyi aldıysam bunları burada çağırıyorum. Şöyle gelelim. Simulation time'ını uygulasın. Run desin. Simulation time'da bakın burada şöyle en başta varsayılarak 10 verilmiş. Tamam mı? Şimdi bunu ben bir önce bir varsayılan olarak alayım ben. Şöyle. Şimdi bu arada nerede? Ben bunu Scratch'in içerisine attım. Siz GitHub'tan da atınca bunu siz Scratch içerisine bunu atın lütfen. Tamam mı? Bu burada yazılı. Şimdi ben geliyorum. Şimdi ben neredeyim onu da görün. Şöyle alayım. Bakın ben ns3 all-in-one içerisinde ns343 içerisinde ben burada nokta slash ns3 run deyip Scratch içerisinden dene neydi? Şöyle command deyip bakın varsayılan olarak bunu sürüyorum. Bakın araç 1 konumu x 10 y 0. Araç 0'dan başladık. 1 konumu. Zamanda 1 saniye. Bakın şuradaki fonksiyonu hep çağırıyor. Zaman 1 saniye. S araç. Bakın şöyle. Bakın get ID götürüp buraya şu şekilde zaman bilgisini aldı. Zaman hangi saniye? Bunu second olarak harcıyor. Sonra şöyle geldik buraya. Şuraya S ve araç yazıyor. Bak böyle çizgi. Bak şu S'yi bu buradan geliyor. Şu S şuradan geliyor. Şu çizgi, şu çizgi. Araç şurası. Sonra get ID ile de aracın bilgisini alıyor. Sonra bakın konumu hep tek satırda. X ve burada pozisyonun X'i, Y'nin pozisyonu Y'si olacak şekilde her bir saniyede bakın her birini tek tek alıyor ya. Birinci saniyede 3 aracın bilgisini burada geldi. Bakın şöyle konumu 10 10 10, bakın X'i 10, şöyle burası X, burası Y. Y'de bakın 0 5 10, yani Y'de 0 0, 5, 10 gibi bu şekilde aldık. Ondan sonra bakın 0, 5, 10, 0, 5, 10, 0, 5, 10. Ama bakın buradan x ne oldu? X bu sefer 10'du. 20, 20, 20, 30, 30, 30 bu şekilde hız bilgisi aldık. Şimdi bunu varsayılan olarak değerleri buradan aldık. Şöyle ben geliyorum. Şurada ns3 run diyorum. Yine Scratch içerisinden dene alıyorum. Bu sefer parametre vereceğim ya. Bakın burada şuraya bir tırnak açayım. Pardon. Şurada bir tırnak geliyorum. Buraya bakın tire tire diyorum ki yine n'imiz eşittir 3 olsun. Bakın araçlarımız 3 olsun. Tire tire t bilgisi eşittir. Bakın mesela t bilgisi 15 diyeyim bu sefer. Tire tire speed vardı. Bunlar nereden geliyor? Şurada. Şunlar bak. N, T, speed bakın. N'i vurguladım. Ha bu arada bunların yeri de değişebilir. Ha, yani böyle kurallar ile hepsi ilk önce N gelecek, T gelecek diye bir şey yok. Speed eşittir. Bu sefer de mesela diyelim ki 20. Tamam mı? Tık. Gelsin bak. Şimdi ne oldu bakın. Araç bilgisi bu. Zaman 1, 2, 3, 4, 5, 14'e kadar gidiyor. Sıfırdan başladığı için bakın böyle. Çünkü burada zamanı 15 yaptım. Görüyor musunuz? Bu değişti bir. Speed bilgisine bakın. Bakın 20, 40, 60, 80, 100 diye gidiyor. Görüyor musunuz? Speed bilgisi. N de araç bilgisi 0, 1, 2, 0, 1, 2, 0, 1, 2 diye geliyor. Görüyor musunuz? Aynısını bir daha alayım. Bak çok küçük bir dokunuşta. Bu sefer de araçlarımız 3 tane değil de 4 tane olsun diyorum. Bakın bu sefer de ne oldu? 4'e göre 0, 1, 2, 3. Bakın görüyor musunuz? 0, 5, 10, 15, 0, 5, 10, 15. Bakın 20, 40 bu şekilde oldu. Niye 10, 10 şöyle T speed 20 dedim. Son bir değişiklik daha yapalım. Mesela bu 0 şeyde hız bilgisi de 10 olsun. Bakın şöyle 10, 20, 30, 40 diye gidiyor. Ben pardon, terminale gelelim. Koda gelecek olursak burada bir fonksiyonda ben şöyle schedule ile ben bir işlemi çağırmak istiyorsam bakın burada da bu fonksiyon çağırması istiyorum. Birer saniye aralıklarla her saniyede konumu başlat diye bu bilgiyi ben bunu GitHub'da atacağım sizlere arkadaşlar. Her bir kodda bilgimizi birazcık daha pekiştiriyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.